Black Melon nasıl oluştu? Hemen bir hikayesine bakalım. Aç gözlü bir melon. Aç gözü bayağı güçlüymüş. Böyle okuldaki herkes ondan korkuyormuş neredeyse. Müdür ve öğretmenler hariç. Çünkü müdür ve öğretmenler kaslıymış yani. Müdür ve öğretmenler hariç, bir de müdür yardımcısı, o da kaslıymış. Müdür ve öğretmenler, bir de müdür yardımcısı hariç herkes korkarmış, tüm öğrenciler. Tamam mı? Sonra da bu melon müdür yardımcısı, müdür öğretmenlerden de daha güçlü olmak istemiş. Gitmiş cadıya. Peki bu cadı kurnaz mı? Kurnaz. Yabancılardan nefret eder. O yüzden onlara sürekli kötü kötü şeyler yapar. Merhaba cadı, beni güçlendirebilir misin? Müdür ve müdür yardımcısı öğretmenlerden de daha güçlü. Tamam. Hemen şöyle kitaptan açayım. Ve bir sayfa bulur. Ama bu sayfayı bilerek yanlış söyler. Bu sayfanın adı kara büyüdür. Ha, ne diyor? En güçlü olma. Hı hı. Ve cadının iç sesi. Yabancılardan nefret ederim, bunu bilmelisin. Ama ben seni öldüreceğim çünkü yabancısın. Kötü bir büyü yapacağım yani der içinden. Sonra da der ki 3 tane bir melon, bir dragon fruit, bir de corn, bir de neymiş? Bir tane iksir şeyi. Şu tozdan yani. Getir bakalım küçük adam onu. Küçük adam değil ama tamam, getiriyorum hemen. Cadı. Ve masum melon, yani aç gözlü melon gider. Çok güçlü olacağım. Herkes benden korkacak. Bütün yardımcısı bile. Allah hariç. Çünkü Allah'tan ben korkarım yani. Çünkü Allah en yücedir. Olsun ama. Yani dünyadaki tüm insanlar benden korkacak. Özellikle kardeşim. Evet zaten şöyle hemen hop. Güzel. Hop hop hop. Ve kafalar uçuşuyor. Ve tam da Ve cadının önüne gitmeye başlarlar. Ufi bu, hi bu, hi bu. Sonra asasını ister cadı. Tabii Melon da aç gözlü Melon aç asasının önünden çekilir. Asa gelir. Karıştırmak için asa geliyor. Tamam. Bir de karbonat tozu. Karbonat tozu değil, pardon. Hayır. Kiler de olacaktı. Kiler dedim üst katta. Üst katta olacak. Üst kattan al gel. Tamam cadı. Der ve Melon bir anda oraya gider. Melon gider, evet. Ama Melon bacağı kopar ve öldür. Derken şaka yaptım. Ölmez. Sonra o karbonat tozu gibi olan şeyi alır ve aşağı atar. Ama bilmediği şey o kendisini ve karbonat tozu bozulabileceğidir. Ama cadı yanlış okumuştur. Hayır, o toza gerek yokmuş. E tamam o zaman. Şimdi hepinizi atıyorum. Şungulup kulüp kulüp derken ilk önce oy biraz bozuldu ama ilk önce bunu. Sonra diğerini. Ve yanlışlıkla diğer yeri koparır ve başka bir melon düşer. Ve der. Ve cadı büyüyü hemen yapar. Hokus pokus kus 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 derken Melon'a bir şeyler olur ama cadı da her şey dökülür. Cadı ben toplarım der. Sonra Melon'u kazana atar ve Aa! Melon'un bir parçasını yani. Ayağını kazana attığı için ayağını kazana atmamış ama ayağını bir tane parçasını kazana atar. Sonra karıştırır diye. Ama biraz da su gider. Hayır, su derken Melon'da bir şeyler olur ve Melon tekrar canlandığında büyük Melon olur. Kendisi sırf aç gözlülüğünden dolayı böyle bir hale bürünür. Ne oldu lan bana? Ah, güçlenmişimdir kesin, o yüzden sana atom bombası atacağım. Bunun tadına bak. Yu ananın avr... Der ve cadı Ve büyük patlama yaşadı.